Arkadaşlar, ben Selman Speed Game'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkada gördüğünüz gibi değişik bir oyun var. Şimdi yeni oyuna başlayalım. Boşluk Tuşu Cehennemi diye bir oyun. Şimdi boşlukta zıplıyoruz. Şunların üstünden atlayacağız. Şöyle hop. Tamam. Bayağıdır video gelmedi, bari dedim. Böyle bir video atayım. Ben bir bölüme kadar gelmiştim. 7'ydi galiba. Orada bir hata varmış, onu düzeltmişler. İnşallah düzeltmişlerdir, yoksa orada keserim. Hop. Hop ah. Hop abi. Ben burada bu kadar çok ölmemiştim ya. İlk oynayışımda geçmiştim buraları. Aa! Anın. <laughs> An. Hatası mı düzeltilmiş? Saçma ama. Abi oraya bakmıyordum. Abi. Lan. La. La. Yapacağım. Lan buralar kolaydı. Ne olmuş buralara böyle? Ha? Ah. Allah. Allah. Lan. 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 Ananı s- Abi boşluk tuşunu kıramam. Ananın. Heh. Wow. Olmadı. Lan. Lan. Ha. Döverim seni. Piçi. Oba oba. Hop. Ah. Buradan sonraki bölümde bir sıkıntı vardı. Bakalım düzelmiş mi? Düzelmemişse Evet, düzelmiş. Bölümü değiştirmişler. Bu bölüm böyle değildi. Onu değiştir. Ananı! Ananı! Lan! 66 kere ölmüşüm lan. 60. Aa, ıı! Oğlum, oğlum bana bak. Lan bana bak. Yine de zor olmuş. Çok zor olmuş. Ama sıkıntı düzelmiş. O güzel olmuş. Ben geçeceğim burayı. Lan! Kasıyor bazen. Bu oyunda kasıyorsa yuh. Abi, abi, abi. Geçeceğim bunu. Bunu geçeceğim. Bunu geçeceğim. Geçeceğim. Oh. Tamam. Şurayı da anladım. Az daha dibine gitmem lazım. Geçeceğim lan ben bu bölümü. Orada da mı hata oldu lan yoksa? Oğlum bak, şu blokları adam akıllı bir yere koyamadınız. Boşluk tuşu bozulmaz. Ben bu 7. bölümü yapana kadar 160 ölmem olmuştu. Hoppa. Allah. Hiç hoş olmamış. Harbi hiç hoş olmamış. Bence kötü. Ama yine de mal mal oy. Allah'ım. Of. Ne? Bir saniye abi. Havadan gideceğim. O. Fuck yes. Çok iyi kullandım. Ah, bir saniye. Göremiyorum ki abi, çok hızlı hareket ediyor. Uuu, ananı. <laughs> Geçeceğim dur. Dur geçeceğim dur. Kapat artık şunu. Kapat şunu. Lan normal zıplama ver. Normal zıplama ver diyorum. Normal ver lan. 147 oldu Allah'ım. Bir saniye.
Aha geçtim. Vallahi geçtim. Ve oradan geçemeyeceğim. Nedense burada bir kastı. Neyse ya, yeter bu kadar, beynim şişti. Hua. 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 Oğlum. Burayı da geçemeyeceğim. 200 olduğumu bitireceğim. 200 olduğumu bitireceğim. 200 oldu bence. Lan geç. Bir saniye abi, son. Son. 210 da bitsin. Git be. Git. Git. Lan git. Aha. <laughs> Neyse ya. Menüye dön. Zaten devam edebiliyoruz. Devam et gelecek. Böyle bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşlanırsınız. Oralarda bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki herhangi bir video kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bu arada oyunun linkini atacağım. Hoşçakalın.